Merhabalar, ben Rainbow. Bu video serisinde sizlere göstermek istediğim bazı şeyler var. Hero'lar nasıl kullanılır? Hero'ların özellikleri nelerdir? Hero'larla neler yapılır? Nasıl pickler atılır? Bunlarla ilgili ufak tefek benim bildiğim kadarıyla sizlere bilgi vermeye çalışacağım. Sıradan gideceğiz. Hero'lar baştan sona kadar gideceğiz. Gri'den başlayacağız. İlk hero'dan başlayacağız. Sas hero'larından başlayacağız. En son yeni çıkan hero'ya kadar yavaş yavaş birlikte ilerleyeceğiz. Bunun rehber videolarını yakında göreceksiniz. İlkiyle şimdi başlayalım. Dikkat! Bu seride karakterler hakkında bolca bilgi alacak olmakla birlikte yapmamanız gereken şeyleri de göreceksiniz. Lütfen olumlu olumsuz ders çıkarmaya bakın. İyi seyirler. Selam gençler. Şu an editlerken bu durumu fark ettim. Oyunun sesleri gelmemiş. İlk 3 rehberde ya da 4 rehberde böyle olacak muhtemelen. OBS ile alakalı bir problem yaşamışım. Bundan sonrakiler için durumu düzelttim. Oyun sesleri gelecek. Ancak bu 4 videoda beni mazur görün. Arkaya böyle güzel bir müzik koyarım tıkırından. Benim sesimle birlikte dinlersiniz videoyu, izlersiniz diye düşünüyorum. Zaten çok fazla sese ihtiyacınız yok. Ben videoda açıklıyorum zaten sağdan soldan ses geliyor diye. Görüşmek üzere. Bakalım bugünkü hero'muz neymiş? Yeni hero'muz. Bu sefer ne tanıtacağım size? Bakalım ne tanıtacağım. Herhangi bir oynayacağım hero banlanmamış. Bugün sizlere Castle tanıtıyorum arkadaşlar.
Evet, bugün size Castle tanıtıyorum arkadaşlar. UMP 45'imiz var. Bu gayet güzel bir silahımız. Sekmesi az. Fire rate'i oldukça yüksek. Yüksek şeyde ateş eden. Bu silahı da 5-7 gibi düşünebilirsiniz. Pompalıyı tercih etmiyorum ben. Pompalı benim çok fazla tercihim değildir. Dediğim gibi siz pompalı oynamayı seviyorsanız tercih edebilirsiniz. Yanına da Proximity Alarm seçtik. Proximity Alarm seçmemizin sebebi de Castle kurduk diyelim. Yakınlarına bir yerine Proximity koyarak Castle'a yaklaşan biri olduğunu anlayabiliriz. Castle duvarına. Bununla ilgili taktiği de ufak tefek anlatacağım size birazdan. Şimdi bu camlar tehlikeli. Bu camlara çok peek atmayacağız. Daha çok dışarıda olacağız zaten biz. Benim Castle'la olan taktiğim daha çok dışarıdan savunmak. Şu camı bir kere her şeyden önce Castle'layalım. Ben bu alanı korumak istiyorum. Yani A, bakalım B'nin A'nın bu sağ tarafını korumayı tercih edeceğim. Genelde tek bir tarafı tercih ediyorum. Aynı anda iki tarafı birden koruyamazsınız arkadaşlar. Baktım 3 tane camım vardı. Üçüne de güzelce proximity'lerimi, daha doğrusu castle'larımı yerleştirdim. Ardından şuraya bir tane koydum. Buraya bir tane koydum. Gördüğünüz gibi şu alana, şu alana geldiği zaman birileri haberim olacak. Bu sayede neleri kontrol etmiş olacağım? Bu camı kontrol etmiş olacağım. Şuradaki camı kontrol etmiş olacağım. Buradaki camı kontrol etmiş olacağım. Kontrolüm altına almış olacağım. Aynı zamanda proximity alarmlarda bu merdiveni tamamen kontrolüm altına almış olacağım. Hepsinden haberim olacak. Gelenden geçenden. Şöyle de yatacağım yere. Mesela buradan stairs'tan biri geldi diyelim. Hiç ellemeyeceğim. Alarmı duyacağım. Geldiğini göreceğim. Zaten muhtemelen şu köşeye doğru peekleyecek. Köşeyi göremeyince şuraya doğru peeklemek zorunda kalacak. Çünkü buradan mermi yemek istemez. Ben de buradan peekleyerek rahatlıkla arkadaşımızı vuracağım arkadaşlar. Diye bir planım var tabii kafamda. Tamamen tersi de gerçekleşebilir. Gördüğünüz üzere tamamen tersi gerçekleşti. Bir drone geldi ve tüm oyunumu bozdu. Ama şimdi o drone'un sahibini öldürdüğüm için bir kişi daha geldiği zaman yine aynı taktiği uygulayabileceğim. O yüzden tekrar yatıyorum arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Diğer taraflarda ufak tefek çatışmalar var. Ama çok fazla fokusumu o tarafa vermiyorum. Önemli olan benim için burası. Proximity alarmlar bir şekilde devre dışı bırakılıp da gelinmiş olabilir. Thatcher bombası mesela. Proximity alarmları da devre dışı bırakıyor.
Mesela şu boş vaktimi kameralara bakarak da geçirebilirim arkadaşlar. Ama dediğim gibi bir anda gelebilirler proximity alarmları kırıp. O yüzden güvenemiyorum. Proximity alarmınız olsa bile çok fazla güvenmeyin yani. 15 saniye kalmak üzere. Birazdan hızlı bir rush gelecek. Muhtemelen o taraftan gelecekler. Aynen o taraftan geliyorlar. Ben o yüzden harekete geçiyorum. Son saniye öldürdüm. Belki öldüremeseydim girip bomba falan kurabilirlerdi. Biraz daha zaman geçebilirdi. Gayet okey oldu bu oyun. Aynı şekilde diğer site'larda da bu taktiği uygulayabilirsiniz. Basit bir taktik zaten. Gösterdiğim üzere gayet rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Dediğim gibi ben nasıl açıklayabiliriz? Dikey ve yatay kabza ya. Yatay kabzayı çok fazla tercih etmiyorum. Hatta hiç tercih etmiyorum. Çünkü <laughs> yatay kabza çok fazla nerfledi son zamanlarda. Ve dikey kabza oldukça zaten kuvvetli bir şey. Ve daha çok efektif hale geldi diyebiliriz. O yüzden dikey kabzayı tercih etmelisiniz. Tabi bu dönemlerde. Bu dönem değişebilir. Tekrar yatay kabzaya dönebilir. Şu an nereyi savunacağımı tercih etmeye çalışıyorum. Şuraya bir reinforce atacağım. Yani sanki dışarıdaymışçasına davranacağım arkadaşlar. Pardon, sanki içerideymişçesine davranacağım. Buralara reinforce atarak kendimi buraya sıkıştırdığımın farkındayım. Buraya geri barikatı kuracağım. Sebebini söyleyeceğim. Şu Frost tuzağı yüzünden. Frost tuzağı bozulsun istemeyiz. Şimdi benim castle'ımı kırmak için onu patlatmak zorundalar. Onu patlattıkları zaman onu eğer patlatırlarsa daha doğrusu belki o Frost tuzağı kırılabilir. Güçlü bir bombayla patlatırlarsa. Şimdi taktiğim, burada bir ayak görürsem şuraya doğru sıkacağım ve adamı öldüreceğim şeklinde. Eğer zaten merdivenden biri gelirse sesi duyulacak. Proximity alarmların. Camdan birisi gelirse o pencereyi kırmak zorunda. Yine sesi duyulacak. O yüzden peekleyeceğim yer burası.
Gayet sessiz bir maç. Güzel ilerliyor. Kazanacağız gibi duruyor. Tamam, bizim adam orada. Bakıyor. O yüzden ben şöyle cama doğru geçiyorum. Şöyle çıkıp vurabilirim. Şöyle yatıp savunabilirim kendimi. Duruma göre hareket edeceğim. Yavaş oynuyorlar. Şöyle geçip de savunabilirim kendimi bu arada. Aşağıdan gelen olur mu diye düşünüyorum. Aşağıdan gelen olmaz. Benim taraftan birileri gelse de size heyecanlı bir şeyler göstersem istiyorum şu an. Hani taktiğimizin işe yaradığını veya yaramadığını göstermek istiyorum açıkçası. Ama herhangi bir şekilde yaklaşan yok bu tarafa. Şanssız bir oyun. Ama genel olarak taktiği anlamışsınızdır zaten bu kadarla da. Proximity'yi duydunuz. Şimdi burada bekleyeceğim. Hiç ses çıkarmayacağım. Buraya bakacağını hiç düşünmüyorum. Gördüğünüz üzere iş yaptı. Yaptığımız hamle. Şimdi yapacağım şey, kırdığım bariketten kendim geçmek. Çünkü orada son adam oralarda. Gördüğünüz üzere gayet kolay bir win oldu. Böylelikle siz de düşük elolarda kendi takımınızı taşıyabilirsiniz. Taşınmasına yardımcı olabilirsiniz. Kazanma konusunda yani oldukça işlevsel bir rol alabilirsiniz arkadaşlar. Rehber videolarının devamını sağlayabilmem için abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Teşekkürler.
Sing, bitch. Yeah. <laughs>